Arkadaşlar ben Eren, kardeşimin hesabındayız. Çok iyi kutu biriktirdi abi. Burada da iki tane büyük kutu var gördüğünüz gibi. Yani dokuz büyük kutu, yirmi küçük kutu. Üstüne Supercell'den Büyücü Barley ve Barley. Ve burada da bir ücretsiz kutu var. O zaman ilk Barley'i alalım. Çünkü burada Barley çıkarsa yani burada kutulardan başka karakter çıkma şansı olsun en azından diyorum. Ve Büyücü Bar ilk Barley çıktı. Sonra da Büyücü Barley abi. Gördüğünüz gibi rekor kutu açılımı yani. Evet arkadaşlar, öncelikle buradan başlıyoruz kutu açmaya. Bir de arkadaşlar e, şampiyonluk mücadelesinde de sekiz yaptım. Ben de oynadım birkaç tane, kardeşim de oynadı. Öyle bayağı yaptık ya. Sonunda dokuzda bayağı takıldım yani. Neyse abi, kutulara başlıyorum o zaman. Asil sen, Asil bir tane sen bas.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Saçlardan hemen bakalım bir tane. Göreceğiz zaten sonunda kaç tane çıktı. Bas biraz. Bir tane daha. Çok hızlı basma ya. Bunları açacağız. Bir tane de ben açayım.
Arkadaşlar bir şey çıkmıyor.
Abi ben e, şu büyük kutulardan umutluyum biraz. Yavaş açacağım abi. Bir iki maçta atarız. Yani çok hızlı açmaya gerek yok. Zaten bir yirmi kutu.
Bir şey çıkmıyor ki.
Al senin de sen biraz da sen bas. Karmaşık bir ben basacağım bir o basacak. İlk küçüklerden bu arada sakın bir yere kaymasın.
Açık basıyorum.
Üç tane bana ver. Arkadaşlar bu arada yani böyle bir emek için bir videoda like atarsanız, kanalda abone değilseniz abone olursunuz arkadaşlar. Dur biraz daha açayım. Ha! Nasıl bir şey çıkmaz?
Arkadaşlar bir şey çıkmıyor gerçekten.
Şaka gibi. Böyle bomba bir şey patlarsa çok iyi olur. Derken Rico çıktı arkadaşlar. Evet, ilk karakterin, ikinci karakterimiz pardon, bir tanesi Supercell'den geldi. Bir tane daha bastım. Evet, ne bu daha enderler var. Neyse süper ender aldım. Bir tane destansı mestansı iyi olur.
Hadi bundan da çıkar arkadaşlar diye umuyorum. Bundan son kutudan çıkar.
Basıyorum.
Bak.
Hadi. Bu arada arkadaşlar kardeşimin kanalında abone olmayı unutmayın.
Ya çıkmadı ya.
Adı Asil Yıldız abi. Yazınca çıkar zaten. Böyle yeşil bir A yazıyor. Ee, profil resmini değiştirir o. O zaman he, he, buradan başlayalım ilk abi.
Evet buradan
İlk buradan başlayalım yoksa bunlardan mı?
En üsttekinden.
Tamam, buradan.
elli sekiz yazdı, çıktı mı? Çıkmadı abi. elli parayı da aldım. Diğerini sen aç. Sıra sıra açalım.
Arkadaşlar çıkan bilmiyorum ama.
Dur bas şimdi. Bas, çıktım çıkmadım söyleyeceğim. Bas. Çıkmadı baba. Çok büyük ihtimalle çıkmadı, evet. Çıkmadı.
Arkadaşlar ama iki karakter de olmaz ya.
kırk üç abi çıkabilir. Çıkmadı ama bence çıkacak bu. altı tane büyük kutu çok bir şey demek yani. Bak bas bir. yüz elli dokuz altın. What is it? Bence çık zor ya. Çıkmaz. Ama öyle bir altın da verdi ki yani. İki karakter olmasın yani bunda da. otuz beş altı yüz beş ne ya? Biz az altın istiyoruz değil mi?
Oo ama çok şey para geldi.
Aynen, çok para geldi ya. Dehşet geldi. Hadi. elli çıkabilir. Belli olmaz. Bas bir daha. Bas. Yanmıyor ya. Bas.
Bir şey çık.
Supercell yani iyi bir şey artık istiyoruz. otuz beş altı elli üç ne ya? Yanmıyor da. Aç son iki.
otuz beş üstü desek çıkar mı?
otuz beş üstte çıkabilir de otuz beş altı garanti bak.
otuz beş üstü.
altmış beş.
Ya.
Hadi. Hmm.
Son kutudan.
Çıkmadı bence. kırk üç. Çıkmamış. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Benim kanalıma da abone olun. Kardeşimin kanalına da.
Arkadaşlar bence hepsini yükseltelim mi?
Ona videonun. Aynen.
Ben başlayayım.
Barley'den. Mesela.
Bence en üsttekinden hemen bastık.
Aynen. Max'ta direkt bunları ya.
Hemen. Zaten iki bin para var.
Arkadaşlar bence yani bu hesapta yakında bir şey çıkacak. Size diyeyim ya, o kadar e, büyük kutu. Dur ben bir orana bakabilir miyim abi? O kadar kutu açtık. Bir arttır altmış mı bakayım efsanevi. Dükkandan hemen efsanevi oranına bakayım. E, mega kutu. bir bir. Yüksek abi. Birin üstündeyse yüksektir. Bunu da söylemiş olayım abi. Zaten biliyorsunuzdur siz. Birin üstüne çıkıyor yani.
Arkadaşlar yükseltiyorum. Bunu da yükselttik mi?
Bu arada bir şey soracağım. Daha Poco'su yok adamın ya. Poco vermediler yani, o kadar. Supercell, sana bir efsane bekliyorum çok yakın zamanda bu hesaba.
Oo arkadaşlar üç kez yükseldi. Arkadaşlar bir kez bununla oynayalım mı?
Aynen.
Bir tur da Rico ile oynayalım.
Bu nasıl aksesuar oluyor? Ha öyle şey demiş. <laughs> Benim yandı. Tek hesaplaşmadan hemen Rico Rico diyor. Benim Rico'da takılı kaldı. Ama o kadar bence büyük kutudan zaten çıkmadığı için oran arttı. Normalde o kadar artmazdı. Yakın zamanda bir şey geliyor. Çıktığında zaten Asil kendi kanalında video yapacak. Onun kanalında dediğim gibi abone olmayı ve kan- videolarına like atmayı unutmayınız abi. Onlar bir kapışsın. İnşallah aynı anda ölürler. Ben de alırım yüklerini. Şuradakini alayım ben. Üç vuruşla alayım ben. Güzel. Korkuyorum şimdi bunu almaya. Birden sürpriz bir hareket. Sıkıntı olabilir bizim için. Ölecek o. Shelly'yi öldürseydik fena olmazdı. Peşinden gitmedi gitti ya. Bayağı tehlikeli, fena da oynamıyor gibi. Aha. Kimse de yok. Kontrol edelim yine de biz. Yani kupa düşük olsa da yine de risk almamak lazım abi. Yani beş yüz kupada oynuyormuş gibi. Bu hafife alınca çünkü yenilirsiniz. Bak. Numara. Adamın olayı numaraymış. Neyse abi, güzel bir win aldık. Bir turda Rico ile oynayacağım. Bayağı jeton katlayıcı olmuş o kadar. Ha, o kutuyu açalım mı abi? Ben bak bence o kutudan bir şey çıkma olasılığı var. Her zaman var da.
Bu maçtan sonra yapalım.
Gitti sürekli gidiyor. Ah, artistlenme. Değil mi? Elim kaydı orada. Rico da az vuruyormuş ya, benimki sekiz ya level. Yapalım en azından. Şuraya ben bir üç dört yük yapayım sana. Ultisi mi doluyor oğlum? Niye o kadar yaklaştık ya? beş yük yaptım abi. Risk almadan altıncı yükü şuradan. Allah. Orada biraz şey oldu. Güzel Rosa'yı da aldık. yedi yüklü bir Rico'yuz. Artık bodozlama, Shelly'ye, El Primo'ya dalmadığımız sürece kimse bizi alamaz. Evet. Dalsaydım kimse alamaz lafı olmayacaktı abi. Yani dedim ya, beş yüz kupa gibi oynamak lazım yine. Yani tedbirli olmak her zaman iyi. Çünkü kupayı garantiye almanız lazım. Niye riske bırakıyorsunuz ki?
Arkadaşlar bu arada az önce karnım guruldadı. Duyduysanız pardon yani. Acıkmışım herhalde. Güzel. Bir win de Rico ile aldık abi. Sen Rico'yu mu daha çok seviyorsun, Barley mi? Hadi. Rico. O zaman abi turda sen oyna. Arkadaşlar bu arada lütfen abi like atın ve abone değilseniz de abone olun. Lütfen o e, çan tuşuna basıp tümüye tıklamayı unutmayın abi.
Arkadaşlar şu kutuyu alalım. Gel buraya Rosa. Ha.
Bence çok girme. Ha, yapıştır. üç enerji Rico'sun. Bence artık çok dağılmadığın sürece çok bir sıkıntı olmaz. Hatta dört oldun. Seviye bir olması da tabii biraz dezavantaj. Yani seviye beş altı olsa ooo.
Hatta beş oldu.
Yargı mod. <laughs> Adam intihar etti. Göre göre niye diğer tarafa gitmiyor ki? Yakına gitsen bence alırsın. Yani altıya Rico'ya karşı birli Colt.
Duvara sekti biraz.
Ne bileyim yakında normalde Colt alıyor da bu kadar bir enerji farkı varken çok sanmıyorum. Şu şeyi de alsana. Burada Penny var diye zannediyorum. Ama bir Rico daha var. Üçlü. Dikkat eden ultisi bayağı tehlikeli olabilir onun.
Ben dokuzluyum.
El Primo. Güzel. Sen de rahat bir şekilde win aldın abi. O zaman bir kutuyu da sen aç bakayım, bir şeyler geliyor mu?
üç rütbe yaptık arkadaşlar.
Görünüyor zaten oğlum. <laughs> Bas bakayım. Çıkmadı. Bir bok çıkmaz abi. Öyle deyince oluyor, bir şey çıkmaz. Çıkmayacak. Çıkacak. Çıkmayacak deseyim belki çıkardı. Neyse aç.
Bence güzel bir video oldu arkadaşlar.
Evet ya, niye böyle neşesisin? Evet arkadaşlar. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum da yazabilirsiniz abi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve